Oh be! Oh! Oh! Allah çarpsın yaptım. Allah çarpsın yaptım. Yemin ederim yaptım. Oh! Son anda aşağı kapadım mı? Nereye gidiyorsun? Amına koydum onu oğlum. Nereye gidiyorsun sen? Amına koydum çocuğu gel. Nereye gidiyorsun? Anasını sikeyim dur. Lan lokum kalmadı. Allah çarpsın lokum kalmadı. Dur. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Nihat. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım bugün. Şimdi arkadaşlar yazma. Yazma bak. Şimdi arkadaşlar, şimdi başlıkta gördüğünüz gibi insanlara scam fail yapmayı deneyeceğim. Bu artık 5-6 TL olur, 10-25 TL falan bir şeyler olur. Böyle bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Büyük ihtimal bu videoyu izliyorsanız kesin birine scam fail yapmışımdır. Böyle eski içeriklerime baktım. Eski içeriklerimde çok fazla scam fail videoları varmış.
Ananı sikeyim! Oğlum ben de tuş falan arıyorum.
Ama artık o zamanki bütçesiyle şu anki şeyi bilmiyorum artık ne kadar yapabiliriz. İlk böyle bir 15-20 dakika zaten World'leri gezdim. Hesaba da bu arada bir BGL aldım. Bu benim yeni hesabım. Kesin bu videodan sonra kesin ban yiyecek bu hesapta. Bu arada BGL, DL, VL vesaire bunların hepsini almak istiyorsanız açıklama kısmında Growoyun linki var. Bakın Growoyun'un biz şu an hiç reklamını yapmıyoruz ama Growoyun'da çok güzel şu an talepler var. Şu an ekrana zaten şu an şurada bakın. Şurada bir taraflarda ekran ortasında Growoyun'la alakalı büyük siparişleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu siparişlerin hepsi son bir haftada yani iki hafta içerisinde gelen siparişler. Growoyun'dan bizlere de DL satabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani bize soruyor abi Growoyun kapandı mı kapandı mı? Arkadaşlar Growoyun kapanmadı, Growoyun açık. Onun dışında Uygun Play ile alakalı bir ufak bir duyuru geçeyim arkadaşlar. Uygun Play'i kapatma kararı aldık. O yüzden Uygun Play şu anlık askıda. Ekstra şunu da söyleyeyim. Eğer oradan bir siparişiniz varsa lütfen açıklama kısmındaki Instagram'dan bana ulaşın, DM atın. Abi şöyle bir siparişim var hala iade edilmedi vesaire yazın büyük ihtimal. Eğer yazmasanız bile bu hafta içerisinde veya 2 hafta içerisinde bankanıza bağlı bir şekilde iade edilecek. Burada ufak bir duyuru geçeyim dedim. Abi bak rica ediyorum şu videolara like atın bakın. Bedava bir şey kanka. Ona bastıktan sonra hiçbir şey cebinden para mara eksilmiyor. Yani senin basman veya basmaman benim için, ya basman benim için çok şey değiştirecek ama basman benim için bir şey değiştirmeyecek. Eğer basarsanız çok mutlu edersiniz beni.
Bas bana Kemal.
O yüzden like atıp veya abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu yıl sonuna kadar artık böyle bir videolarda size söz vermek istemiyorum. Çünkü o sözü tutamıyorum amına koyayım. Onu fark ettim. Artık söz vermeyeceğim, yapacağım, göreceksiniz diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu ne? Ne oluyor amına? Şu üstteki şeylere bakın ya. Bu ne amına? Daha oyuna gireli 5 dakika oldu. Türkiye'de satmışlar zaten. World'ü satmışlar. Oğlum ne oluyor? O World'e gireceğim sadece. Giremiyorum arkadaşlar. 6 saniye kaldı. 3 saniye kaldı. Bitti. Girdim mi şu an? Oğlum World'e girmek istiyorum ya. Bu arada proxy'm yok. Proxy'yi sildim. Arkadaşlar size bu arada bilgisayarlarınızda proxy kullanmayın eğer özel şeyleriniz varsa. Abi girmek istiyorum ya. Girmek istiyorum. Türk World'üne girmek istiyorum. Evet beyler 2 saatin ardından sonra girdim. Modem modem resetledim, bir şeyler yaptım. Anca öyle girebildim yani. Growtopia'nın da keyfine bağlı World'lere girmemiz herhalde amına. 2 ve 1 sayıların toplamı yazı ile. 6 değil mi? Nasıl 6 değil ya? Oğlum bu sorular ne amına? Türkiye girmek için zıpla. Şimdi şuraya zıplamayınca Türkiye giremiyor muyuz? Ne oluyor buraya girince?
Bu ne oğlum? Sınav gibi amına. Neyse. <laughs> Girdik Allah'tan. Arkadaşlar şimdi. Selamun aleyküm. Baran map geldi. Baran DL'm var mı? Nasıl yok Baran? Kaybol Growoyun'dan al. Gidip alacaksın oradan. Zorluyorum insanları. Neden Baran? Şimdi evet bak şimdi çocuk doğruya doğru. Zaten ben herkese DL VL almayı önermem. Ama hızlı bir şekilde gelişmek istiyorsanız arkadaşlar, yani bunun DL almaktan başka bir çareniz yok. Oturup her gün sabahtan akşama kadar BFG kırarım diyorsanız gidin asgari maaşla bir yerde çalışın zaten, en azından daha fazla para kazanırsınız amına koyayım. Yani benden size bir tavsiye. Şimdi böyle güzel zengin bir kardeşimizi arıyorum. Kanka bu adamın level'ı kaç? Yani bu adam bir boka inanmaz. Zibidi Growtopia nasıl bir nickname amına? Lan Zibidi ne yapıyorsun lan? Oğlum bu tayfa hala var mı böyle 15-20 dakika boyunca burada AFK duran tayfa? Böyle insanlar var mı hala? Yan kim var mesela? Biri benimle konuşsun ya. Bunların hepsi AFK mı amına? Aha Memo diyor biri. Memo. Memo ne haber? Memo'yu ben çekeceğim baba. Shop'uma gelmek ister misin? İstemem. Oğlum Memo agresif. Memo abi. Oyuna yeni başladım. Oyunu öğretebilir misin? Biraz DL'm var. İlk şeyi tuzağı buna attık beyler. Bu arada hesapta şu an proxim yok. Nasıl scam trick atacağım bilmiyorum. Yapabildiğimi yapacağım. 100 DL'yi gösterdim. Sen de göster. Sarhoş diyor. Oğlum beni burada tanıyorsunuz mu? Koy DL'yi, takas yapalım. Aynen amına. Kesin beni dolandıracaksın. Ya oyunu biliyorsun sen. Ben öğretim sana. Ya Eren King sen beni scamlemeyeceksen de kim scamleyecek? Allah için bir kaybol git şuradan ya. Dur ben Memo'ya sardım abi. Memo, World'ün var mı? Vallahi bilmiyorum la. Vallahi bilmiyorum. Şimdi Memo ile 5-6 dakika konuşayım bakayım. Eğer baktım eğer Memo yemezse Memo'dan kayarız beyler. Ama Memo biraz salak gibime geliyor. Gel. Memoli 12 gel. Ya şu bu mesajlar ne ya? Kapatıyorum ben bunu. Kapatamıyoruz mu? Memoli 14. Oğlum Memoli almışlar World'ünü amına. Aa burası kırılacak beyler. Gelin bu World'ü alın. Bakın 160 gün sonra kırılıyor. 180. günde 185. günde kırılıyor. İşte 25 gün sonra gidin alın World'ü amına. Memoli böyle dolaşacağız herhalde. Memoli 95-95 gel. Sabahtan beri aynı harf harf arttırıyor. Nasıl salak çocuk ya. Şimdi beyler dur. Nasıl bir şey yapabiliriz ya? Keşke ben lock koysaydım amına. Neyse. Ne yapıyorsun abi? Ben UDT'de izledim. Drop game tarzı şeyler var. Growoyun'dan aldım. Drop game mi istiyorsun? Evet. Nasıl yapabiliriz? Tamam şu an aklımda bir şeyler yaptım, bakalım olacak mı diye düşünüyorum da. İlk buna bir VL'yi kırdırmam lazım ama. Abi VL'yi kır. Bende VL olsun. Her şeyi soruyor, hesap soruyor amına. Bakayım bunu biraz daha zorlayacağım beyler. Var ya DL. Ben koyacağım. Onunuz BGL'si var beyler. Güzel. Ha. Herhalde bunu çalmaz. Oğlum. Ananı sikeyim. Size bu arada bilgisayarlarınızda Proxy Proxy kullanmayın. Aa, Proxy olsaydı. Alıyordum lan bir BGL'sini. Ah abi ne yaptın? Neden pulladın? Bir DL'nin. <laughs> Oğlum gerizekalının yaptığı harekete bak. Çok hızlı oynuyor. Heyecanlı bir çocuk ya. Ama geç geri diyor. Abi şöyle yapalım. Sen VL'yi kır. Ben arkadaşımı çağıracağım. 2 dakika bekle. Olur mu? Olur mu abi?
Kanka bu çocuğu kaybetmeyeceğim. Arkadaş ekliyorum hatta. Oğlum 7 level amına. Sen CSN'ci değilsen ben de piçim Memoli. Geleceğim 2 dakikaya. Ya kanka bu ne amına koyayım? Niye çıkamıyorum şu an? Portala mı gireceğim? Ya abi niye böyle kanser sistemler yapıyorlar bunlar ya? Adam gidecek şimdi ya. Adam kesin gittiğinde orada yok amına. Last 2 sonra atacağım. 3 BGL'm var. Ne olur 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 at. Hayır hayır, kırma kırma kırma. Göster diyor ananı sik. Yok ki. BGL attım. Oha ışınlandı. Tamam, proxy var. Gördün mü? BGL attım. 1 DL attım. <laughs> Tamam gel. İlk bu. Şimdi sıra sende. Kanka hayır hayır hayır. Geç geç geç. Geç burada yap geç. Ha tamam oğlum dinliyor lan beni. Nasıl bir gerizekalı bu? Ananı sikim. Yapamadım. Kaç o? Abi pure at. 2 at. Ben 1 attım zaten. Ananı sikim 2 BGL'yi aldı. Ya almaması gerekiyordu. Almaması gerekiyordu. Almaması gerekiyordu. Ananı avradını sikeyim. Abi yemin ederim.
Abi yemin ederim Kur'an çarpsın bunlar benim. Bak annemizi.
Elim kaydı ya. Şaka yaptım. Gel gel. Gel abi. Böyle koydu. Ananı sikim yok. Sıçtım şu an. Sıçtım. Sıçtım. Ben burada nasıl döndüreceğim? Sıçtım şu an. Dur. Tekrar yapalım. Oğlum adam da ne diyorsun sen falan dedi de sonra devam etti kırmaya amına. Beyni nasıl çalışıyor acaba? Kır loku da alev için özür dilerim abi. Vallahi elim kaydı ya. Dayınca ne olduğunu bilmiyordum. Ne olduğunu bilmiyordum. Abi uzağa. Ananı sikim bir de bekledi kanka. Tamam gel abi. Aa, alabilir miyim lan kenarda? Kaç atayım? Beyler hazır mıyız? Ananı sikeyim. Dur. Olmadı. Ananı sikeyim. Aa, ananı sikeyim. <laughs> Alamadım, alamadım. Oğlum snowball niye 3 saniye sürüyor? Ya tavşan yoktu. Ananı sikeyim. Oğlum 5 TL'yi de aldı. Oo. <laughs> Kanka nasıl aklıma gelmedi lan? Proxy indireceğim bilgisayara, az kaldı amına koyayım. Çok yavaş oyun ya. Adam gibi oynayacağım mı diyor. Tamam gel. Last 5 TL mi ver? Ver. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Allah çarpsın ağlayacağım. Hayatımda ilk defa 5 TL üzüldüm. Bak yemin ederim 5 TL üzüldüm. Burada niye unuttum ben 5 TL'yi? Kafamı sikim ya. Kanka yapacağım şey çok basitti. Şuraya 2 kalacaktım. Tamam aynı şekilde oynayalım mı? Sen loçkunu kırma. Kırma abi. Al tüm loklarım. Oğlum tamam aynı şekilde oynayacağız dedi de ne yapacak ki? Loçklarım. Daha kalmadı. Bu ne <laughs> orospu çocuğu. Tamam dur. Buraya koyma. Buraya ben koyayım. Loçk ver abi. Kalmadı bende. Abi sen save alanına git. Kaç atayım? 190 195 TL'm kaldı. Kaç varsa at işte. Abi sen de at, üstünü kapat. Kanka oraya direkt çıplak bir şekilde atmayacaksın herhalde ya. Kanka adam çok güveniyor. Ananı sikim cidden öyle yaptı lan. Kanka keşke proxy olsa birini ayarlayabilsem.
Yok sen. Ananı sikim oraya koyacaktım. O bu çocuğu nasıl akıl etti? Abi kır loku, alanıma girme. Oh be! Oh, oh! Allah çarpsın yaptım. Allah çarpsın yaptım. Yemin ederim yaptım. Oh! Son anda aşağı kapadım mı? Nereye gidiyorsun? Amına koydum onu oğlu. Nereye gidiyorsun sen? Amına koydum çocuğu gel. Nereye gidiyorsun? Anasını sikeyim dur. Lan lokum kalmadı. Allah çarpsın lokum kalmadı. Dur. Oh! Dur. Ananı sikeyim. Alevlerle satış yapıyoruz. Hadi git oraya. Oğlum şeyim yok. Beyler. Oğlum şeyde kaldım. Ananı sikeyim. Aç tamam, şaka yapma. Aynen amına. <laughs> Allah çarpsın şu an öldürmem lazım bunu. Oğlum nasıl hareket ediyor? Proxy engelliyor kanka. Proxy engelliyor. Sabit durman lazım, öldüreceğim seni. Öl. Ananı sikim, burada kaldım ben. Suyum var lan. Oğlum çıkamıyorum ki. Oğlum ne oluyor? Klavye bir şeyler yazıyor. Heyecana girdim amına. Öldür şunu. Öl ananı sikim, ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Ananı sikim. Neyse çıkmam lazım, dur. Çıkarım ben. Lan ne yapıyorum amına? <laughs> Oğlum ne yapıyorum? Lan ne kadar garip bir video. Kanka. Ne yapacağız aga? <laughs> Tamam kır. DL vereceğim. Kaç vereceğim? Salak amına koyayım. Kaç yaşındasın sen? Beyler 2 BGL'si şu an Memory 95-95 World'ünde. <laughs> Burada böyle anı olarak kalsın bunun DL'si. Bunu alamayız değil mi? İmkanı yok. Loku kırılmasını bekleyeceğiz artık. Şuradan bakayım. 50 DL vereceğim. Sen DL alamıyorum zaten. Sen de DL al. Evet ben alamıyorum ama çok komik bir şey yaptık lan. Burası yanacak bir de şu an. Çoğalacak yani. Kaç DL'm var? Bir BGL'ye anlaşak. Tamam maç vereceğim diyor. Yok ilk. Trade dedim. Alayım. Gerçekten verirse açacağım bu arada. Sonuçta trade arkadaşlar. Ben bir trick attım, o da yedi. Beni de scamlemeye çalıştı. Oğlum veriyor mu lan harbiden? 8 DL veriyor. Aynen. Amına. Aynen. Amına koydum çocuğu seni. Neyse alıyorum 8 DL'sini. Beyler bu adamla ne kadar koparabilsem çekiliş yapacağım. 8 DL kopardım. 2 DL kârdayız şu an. 8 DL'm var. Oğlum yalan söyleme. Vardır. Kalanı orada ver. Aslında adam sadece 2 BGL dropladı. Harbiden tüm DL'si olabilir. Kanka yok. Git Growoyun'dan al. Beyler bu arada bir şey diyeceğim. Gerçekten gerizekalı gibi oynadım. Çünkü benim amacım böyle 5-10 VL milletten scam back atıp ne bileyim onlara böyle 5-10 DL verip scam bırakmalarıydı. Öyle bir sosyal deney tarzında bir şey yapacaktım aklımda. Ama şu an ilk defa böyle bir gerizekalıya denk geldiğim için şu an random bir video oldu. Kanka vereceğim mi vermeyeceğim mi? Vereceğim mi vermeyeceğim mi? Ben çıkacağım. 180 D gün sonra 2 BGL kazanacağım. Hangisi? Aha trade'e geldi. Ne verecek? 50 DL falan verecek herhalde. 50 DL vereceğim diyordu. 85 TL veriyor lan. Alıyorum amına koyayım.
Doğru söyle. Daha var mı? 85 TL scam attık. Cidden yok, VL kaldı. Oğlum her şeyini atıyor lan çocuk. Gel la gel. Gel la gel. Harbiden veriyorum arkadaşlar. Scam mikem atmayacağım. Hızlı al. Alev var. Oğlum amına koyayım. Aa nasıl alamadım? Kanka nasıl alamadım ya? Ah amına. Oğlum benim üstüme geçmesi lazımdı ya. <laughs> Arkadaşlar bu video özelde 85 TL çekiliş var. Geri istiyor mu? 85 TL yok. 88 TL 38 VL çekiliş var. Bu world'e gelen kardeşlerimize VL'yi kırsan dur. Big Lock'u kır. Lütfen kanka BGL satın aldım, ben de oynamıyorum bayağıdır. Harbi lan yeni başlamış belli. Neyse Memolite'yi banlıyorum. Ya vermiyorum sana Memolite hiçbir şey. Oğlum niye banlayamıyorum Memolite'yi? Lock'u mu var? Bunu da kır. Kır lock'unu. Şuna lock'ları kırdırmaya çalışıyorum beyler. İnşallah bu öyle gelmez. Büyük ihtimal bu video bugün yayınlandığında siz izlemiş olursunuz. World'ün ismi Memoli 90 95 95. Videonun burasına kadar izliyorsan kardeşim şu 15 TL gelip alabilirsin. Memoli 95 95 World'üne. Hadi hayırlı olsun. Bu da böyle videoda ufak bir çekiliş. Gelen kişi alır. Her videoda özel böyle şeyler yapacağım. O yüzden videoları sonuna kadar izleyin. Videonun arasında vesaire böyle Word'leri DL droplayacağım. Gidin alın diye. Word'den de çıkıyorum zaten. Dur lan, World'ün kapısı açık mı ki? Aynen açıkmış. Kendinize çok ciddi bakın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ha bu arada envanterimdeki şu normalde amacım millet beni scamlediğinde ve ben onlara scam back attığımda ya kalan DL'leri %50'yi vermek de ama şu an hani çok uzun oldu zaten video. Daha da uğraşmayacağım böyle bir şeye. Büyük ihtimal bir sonraki videom böyle olur. Bu arada böyle gelen giden var mı lan? İzleyenler dışında biri almasın. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok cici bakın. Envanterimdeki şu 172 DL'yi de şöyle dağıtacağım arkadaşlar. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Instagram adresinden beni takip eden, DM üzerinden bana Grow ID ve World Name yazan ilk 10 kişiye falan şu 172 DL'yi dağıtacağım. Hatta yalan olmasın 100 DL'yi dağıtacağım. 72 DL bir sonraki videoda dağıtırım. Öyle kalsın. Kendinize çok cici bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Açıklama kısmındaki Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Bu arada Grow ID World Name de yazın. Videoyu like atanlar arasından da ufak bir çekiliş yaparım tekrardan. Bu arada bu çekilişleri paylaşmıyorum beyler. Ne yapayım, 5-10 DL çekilişimi paylaşayım. Verdiğim insanlar yorumlara yazsın zaten. Anlarsınız. Onları paylaşmak istemiyorum. Her neyse kendinize çok cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.